Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir yıla yakın, bir iki sene hatta yaşım 25. Güzel bağlandık. Yaşım 25. 2013'ten, PES 13'ten yani. PES 13'ten beri oynuyorum bu oyunu. L5 Avi. L5 Avi geldi. Bol şans dileyelim. Dediğim gibi 2013'ten beri bu oyunu oynuyorum. Geçerli de bir bilgisayar aldık. Sorunsuz. Ya internetim kötü sadece. Geçerli bir bilgisayar aldım. Yayın yapmak istedim. Bakalım nasıl olacak. Bak bunun sorunu şu ha. Sol açık. Vinicius baba. Bellingham'ı alacağım. Hatta şöyle yapacağım ya. Şöyle yaptım ben. Şunu da OS yapalım. Ofansif orta saha. Bu göbek. Rodri orada kalsın. Hatta Rodri'yi çıkarıp şöyle yapsam. Tamam ya, şöyle yapacağım. Rodri'yi oynatmayacağım ya. 95 kaç? 94. Tamam ben de hazırım. Başlayalım. Bol şans diyelim. Hem bize hem de rakibe bol şans dileyelim. Güzel bir maç olması dileğiyle. Pingsiz, internet sorunsuz.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam.
Evet.
Futbol için
<coughs> Futbol için en ideal internet hızı.
stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede
Aynen aynen.
taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. İspanya'nın zafer makinesinin Beşiktaşlı taraftarı takımını desteklemek için
Güzel. Au.
Angola'nın başkentinde
Aldık. Aldık aldık. Gullit'e geldi Gullit. Bekletmeden Messi.
aksiyon başladı bile.
Çok güzel.
Geldi bir fırsat. Suarez
Vur.
iyi vurdu.
As.
Topa doğru yarış başladı adeta.
Güzel. Gullit değil mi?
Ve pasa müdahale geldi.
Oha. <laughs> Sigara var da sigaraya bakıyordum ya.
Onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Şu sigaradan bir duman alsak.
Geri ortaya yolladı. Geçmeyi başardı.
Dur oğlum dur, sigaradan bir duman alayım da.
Harika bir koşu izledik. Ama Nihayetinde kaçırılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
Güzel. Aa, ayıktı.
Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. İnanılmaz bir savunma izliyoruz. Neredeyse
Oo. Oo.
ileriyi gördü ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Güzel. Arayı gördüm ama offside güzel. Herhalde orada Makelele bozuyor. Güzel.
Bellingham
Ya bekle, şu sigara bitsin var ya, ben sana şimdi ne yapacağımı biliyorum dostum.
daha ileriye gönderdi.
Güzel.
Gullit güzel bir müdahale.
O kim bu? Hernandez he? Bir daha. Messi! Ah be! Messi, Messi, Messi.
Mükemmel. Vermekte hiç gecikmedi. Messi çok da kötü oynayamıyor açıkçası.
Tamam, şimdi başlayalım.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Gel gel. Kaleci mi çıkarıyor?
Savunmada hücuma geçme fırsatı olabilir.
Güzel. Bir daha.
Büyük şans.
<laughs>
Galatasaray'ın
Ay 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 ay.
muhteşem.
Güzel.
Ardından topu ağlara yolladı. Çok güzel oynadı. İnanılmaz bir performans.
Güzel.
Şiir
Kaçtı araya?
Suarez.
Güzel.
Etkileyici bir gol.
Çıkmasın bu oyundan.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Galatasaray gayet emindi.
Atmasak mı lan biraz?
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü. İşler epey kolaylaştı.
Oo.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi.
Güzel. Bir daha. Çok güzel.
Daha fazla gol olabilir.
Vinicius.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav.
Oo. Aa.
Messi güzel oynadı.
Aa, yapma be dostum.
Ne yazık ki yolu bulamadı.
Araya çak. Bizde bizde bizde.
Kötü uygulanışını izledik.
Bir daha. Çok geride kalıyorsun ya.
Güzel hamle. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Salah kurtulmayı başardı. Topa ilk kim yetişecek?
<laughs> Ana baba günü oldu lan orası. Hop.
Galatasaray kısa bir süreye 2 gol sığdırdı ve 2-0'lık skorla aldı.
Güzel. Oo.
İlerleyecek bir Suarez.
Ve top boşta kalıyor. Bir kez daha.
<laughs> Aman Allah'ım.
Tekrar deneme şansı doğdu.
Fol yok mu?
İyice adımlar. İnanılmaz hızlı ama savunma bu sefer
Neyse. Geriye atacak. Güzel.
kontratak şansları var.
Bizde kaçmaz.
Kazanıyorlar.
Bir daha. Çok güzel.
Bir pas. Messi.
Yapma, o orada. Ayıktı ya.
Rice. Ustaca müdahale.
Ayak nasıl koymadı ya?
Gövdeler, yüzler gülüyor.
İşte bu. Çok güzel kestik. Yapma yapma.
Güzel
Güzel. Bir daha.
tatlı bir basitliği var. Bir yanda hücum koşu, diğer yanda azimli savunma.
Güzel. Ayakları çok zayıf ya. Kim o?
Şimdi kontratak zamanı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor. Evet, ne yapacağını çok belli etti. Top arka direğe doğru gidiyor. Karşı atak başladı. Kimmich duyar gibiyiz. Mbappe. Vinicius Junior. Hernandez.
Oo, oo.
Başarabilir.
Güzel.
Evet.
Güzel güzel güzel. Rakibin kadrosuna hiç bakmadım ya.
Seveler bu yarının son fırsatı.
Kaleci şöyle yapalım bir.
Alexander Arnold iyi oynuyor.
Güzel.
Müthiş bir fırsat. Pas yerini bulamadı. Ve ilk devre tamamlandı. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir? Galatasaray 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf.
Kötü bir kadrosu varmış ya. Oyunu tam domine etmedim de biraz daha edeceğim, bekle. Sakin. Relax.
Latest travel information is constantly displayed on the screen.
Relax relax, sakin olalım. Şimdi oyunumuzu domine edeceğiz. Ayar mı yapıyorsun dostum, ne yapıyorsun? Ben sana bir ayar yapayım mı? Hatta şöyle yapalım. Dur, senin için bir ayar yapacağım. Öyle bir şeyler yapıyorsun ya. Kendine. Şimdi şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi domine geliyor, sakin olun.
İkinci yarıya formayla başlıyoruz.
Güzel.
Rice alanını inatla savunuyor.
Oo.
Rakibine göğüs germeyi başardı.
Kaçırmasaydık araya. Pas açak, pas açak. Pas açak. Çok ezber oynuyorsun ya. Çok ezber oynuyorsun.
Galatasaray kontratak yapabilir. Şut deneyecek.
Nasıl girmedi be?
Özel bir dokunuş yapmak istedi.
Ben geride miymiş benim? Olmaz ki böyle.
Alexander Arnold. Topla güzel ilerliyor. Haaland. Pasını verdi. Dembele. Önemli bir müdahale.
Uzaklaştırdık oradan.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Güzel.
Yolluyor. Evet, ilk planda kaliteden ödün verdi. Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Bellingham çok kötü savunuyorsun gibi.
Karşı atak gelir mi? Tam da bunu bekliyordu.
Oo.
Şut geliyor. Ve top ağlarda.
Çok beleş yedik ya.
Biriydi. Evet, hızlı ve bitirici. Göz ardı ediliyorsa savunmada bir sıkıntı var demektir. Böyle oldu sonuçta.
<laughs>
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor. Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak. Orkun Kökçü ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Güzel. Güzel.
Messi şut mu geliyor?
<laughs> Güzel.
Bu kadar çabuk ağlarına göndermek talihsiz bir olay.
Kendi karnına atman yeter de.
Herkesin başına geliyor.
Bak ciddi oynamıyorum. Ciddi oynarsam üzülürsün dostum.
Bunu beklemiyorduk açıkçası. İşler epey ilginç bir hal aldı. Böyle karşılaşmalarda en ufak detay bile hayati önem taşıyor.
Biraz çizgide top kalsaydı topu oyunda tutabilirdik ama olmadı. Bu ne ya?
Haaland.
Kaleye vurabilir.
Şahane bir müdahale.
Bak şimdi.
Junior.
Kaymasaydı yerde çalımı da. Neyse.
Makelele. Hedefini bulamadı.
Oo. Güzel.
Kötü yakalanıyor. Karar faul.
Hakemin dikkatini el üzerine çekti. Artık çok dikkatli olması gerekiyor. Öfkesini kontrol etmeyi başaramazsa hakemin duruma müdahale etmesi gerekecek. Kaleciden hamle.
İyi dönmedi.
Messi kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı. Haaland. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Messi mükemmel oynadı. Gücünü gösterdi. Kaleyi deniyor.
Of, onu nasıl tuttu ya?
Muhteşem reaksiyon.
Güzel.
Top açıkta kalıyor. Alexander Arnold.
Araya açacak.
Orkun Kökçü faulün elinde oluyor.
Bir plase, bir bombeli şutlar.
Güzel okudu. Suarez koşarak rakibini bulmaya çalışıyor.
Koş.
Vites yükseltiyor. Gullit. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Messi şut fırsatı yakalıyor. Suarez.
<laughs>
Ve top dışarıda.
Bilerek atmıyorum bu arada. Ama o topu nasıl tutamadım anlamadım ya.
Foden.
Saçma.
Doğru.
O topu tutamaması çok saçmaydı.
Hemen müdahale etti.
Bizde mi korner mi? Biliyordum öyle yapacağını. Oo güzel.
Alexander Arnold.
Bizde ama.
Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Hücumun
Şuralardan bir şey gelir mi?
ama şutu gönderdi.
Ya bunda yok ki bomba şut yok bunda ya.
Savunma rahat kalıyor. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme. Bayern Münih kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor. Şansını deneyecek. Ve top ortada. Foden şimdiden golün mimarı.
Messi.
Geç bir top geldi. Messi. Messi.
Aa.
İstediği sevgi ortada. Foden. Rüdiger. Bellingham. Oyunu iyi açtı.
Ve müdahale geldi. Messi
Hadi.
ve şut geliyor.
Ay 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 ay. Messi'nin ayarını bozduk bence ya.
Dördüncü hakem ilave 3 dakika oynanacağını gösterdi.
Oo, geliyor Haaland.
Bekletmeden geri aldılar. Ve maç bitti.
Eline sağlık diyelim, ne diyelim.
İhmal etmediler. Yetenek ve çabayla kazanılmış bir galibiyet. Takımdaki herkes için.